Ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım, sen ne yoruyorsun?
Özledin mi beni?
Her tarafını özledim.
Ne tarafımı?
Memelerini,
Başka?
dudaklarını,
Başka?
kalçalarını anam,
Başka?
balkotunu,
O ne Ramazan?
gözlüklerin.
Balkutu ne Ramazan?
Sen anlan daim.
Ramazan musluk ne yapıyor Ramazan?
Bu halk çekmesi mi de her gün akacak?
Ramazan görüşmeyeli ne yapıyorsun? Gittin mi memlekete?
Gittim seni gördüm rüyamda.
Ne ne yapıyorduk rüyanda?
Sen üstümde zıplıyordun.
Aa, çok ayıp.
Aa, olur mu? Yavaş zıpla kız, öldüreceğim beni. Kaslarımı kıracaksın diyordum.
Ramazan, Ramazan yapma. Ramazan sucukları yiyor musun yine?
Sucuk zehirledi de yemiyor.
Ne yiyorsun şimdi?
Bal yumurta yiyor.
Ee, kuduruyor musun?
Kalkmıyor ki.
Neden?
Sen olmayınca kalkmıyor.
Tek başına kalk, olmuyor mu?
Yok.
İttir biraz.
Tezarüfe geleceksin daim.
Vur kafasına.
Ez.
Sıkıştır.
Yapıştır.
Aşk hayatın nasıl gidiyor?
Verirsen iyi gidiyor. Vermezsen yok.
Aşk, aşk diyorum. Hep senin de aklın, fikrin uçkurunda Ramazan.
Ne öreyim, başka dini, başka yere çalışmıyor anam.
Ramazan, doğru söyle.
Ne?
En son kaç yıl önce düldülü çalıştırdın?
on yedi sene önce iki sefer.
Çok fazla geri gittin Ramazan.
Ne yapayım, yirmiye yaklaştı daim.
Ramazan sen kaç yaşındasın? Çok genç duruyorsun.
Senin iki katını.
otuz, altmış mı oluyorsun?
He, altmış işim bitmiş.
Hayır, senin daha yeni başlıyor Ramazan'ım.
Sen bana başlatacaksın.
Baksana içim fıkır fıkır seni görünce böyle çeşme olasın geliyor yanın.
Vallahi halk çeşmesi mi de bu akıp duracak?
Akar akar Ramazan'ım. Bardakları doldurursun.
Ha, sen olduktan sonra dolar anam.
Ramazan burnuna ne olmuş?
Ha, neremde hani ne olmuş da?
Burnun büyümüş.
Benim burnum niye büyüdü biliyor musun?
Ha,
Öleceğim gün yaklaşmış da ondan.
Allah korusun Ramazan. Ramazan bu hayatta neler tattın söyle.
Abo o elmanın altına bir kör, kör karı getirdilerdi, tut verdim. Soyundum, eline verdim. A- Tut şunun ucunu diye. Abo dedi. Kızına demiş ki her gün o ağacın altına götür beni demiş. Adam tut veriyor bana demiş.
Aa, peki doğru söyle Ramazan. Hayatına kaç tane kadın girdi?
Vallahi bin beş yüzü geçti.
Ramazan bu ne bu canım? Demir çelik demir mi bu dayansın?
bin beş yüzü geçti.
bin beş yüzüne ne yaptın sen böyle?
Hepsine tarlalara tohum ektim.
Ufakat da civcivler yesin Ramazan. Bakayım bir ağzına. Dilin burnuna değiyor mu bakayım? Oo, kocaman.
Kedicik en son var ya helva deriye götüreyim seni, e, sinide şeyde kiremitte balık yedireyim, ondan sonra işe koyunalım suyun altında.
Ay balık istiyorum ben. Senin balığın ne?
Tamam. Sen her türlü balık atarım ben sana.
Dere balığı mı?
Daim.
Ne balığı? Sende ne balığı var?
Alabalık var, sazan var.
Ben kara balık istiyorum. Dere balığı.
Tamam, vallahi dereden tutacağım sana yedireceğim söz.
Yedireceksin mi bana?
Yedireceğim.
Üstüne
Alamazsın elimle yiteceğim.
üstüne tuz da ek.
Tuz değil hiyar ekerim.
Yanına salata da yap soğanlı, bol soğanlı.
Oo. Sen canın ne isterse çoban salatası yaptırır, elimde çatalla yediririm sana.
Yaprak sarması var mı?
Mantarlı yediririm sana.
Yaprak <laughs> sarması var mı?
Canın ne istiyorsa var, bizde yok yok. Balda yedirtirim.
Sarma var mı sarma?
Kız sarmayı sen yiyeceksin, ben yemeyeceğim. Ben sana vereceğim
Ben ben ne sarması yiyeceğim?
ondan.
Ne sarması?
Başı kalın olandan, tek gözlü.
Allah Allah! Ramazan yine kötü şeyler söylüyorsun.
Yok, senin hoşuna gideni söylüyorum aşkım benim.
Yapma bana böyle etme Ramazan.
Vallahi sen üstüme oturdun acayip zıplıyorsun kız. Uykumu getiriyorsun.
Yalanını seveyim Ramazan.
Yalanımı sevme, oramı sev.
Hani bakayım?
Yayınımı yerim anam.
Bakayım.
Yalarım seni kız, her tarafını yerim ben.
Ramazan ne yapıyorsun? Yayındayız.
Tamam hani vereceydin ya, unuttun mu?
Unutmadım ama daha vermedim. Bana diyorsun ki sen bana verdin diyorsun. Bana burada iftira atıyorsun.
Ben balık vereceğim sana. Balık yedireceğim dedim mantarlı.
Ben sana vereceğim. Kalbimi vereceğim dedim sana. Sen bana verdin diyorsun.
Tamam ben de sana mantarlı kiremitte balık yedireceğim dedim kız.
Mantarlı kiremitte balık olur.
Unuttun mu? Sen unuttun mu? Ben sana kiremitte balık yedireceğim.
Olur Ramazan'ım.
Ben senin memelerine
Ramazan, çete bakma, bana bak. Ramazan, sakalın, sakalın bıyığın nerede Ramazan?
Sana bakıyorum, gözlerini yakıyorum. Akşam tıraş olduydum da bugün çıkmış biraz.
Ben bıyıklı erkek, sakallı erkek severim. Böyle olmaz.
Tamam, bir daha bıyık bırakayım senin için.
Bıyık bırak benim.
Bıyıklarım salı gibi bassın dudaklarına anam.
Ramazan, beni beğeniyor musun?
Te, seni bıyıksız seviyorum dudaklarına batmasın diye.
Tamam, beni beğeniyor musun?
Beğenmez olur muyum dayım?
Beni mesela balayına nereye götürmek istersin?
Denizin ortasında yatta yaparız.
Neyi yapacağız?
Aşkı yaşayacağız.
Yatta.
Tabii canım.
Sonra yat diye beni takaya bindirme orada takaya.
<laughs> El arabasına bindiririm, yallah yallah giderik.
Ha, sen beni yat diye götürürsün takaya, başımıza güneş geçer.
Yo, şemsiye alırız dayım sana, şi- plate çekerim kız.
Keşke buluşsak, keşke bir araya gelsek ama gelmedik ki.
Vallahi tık yok kuzum, kalkmıyor ki.
Olsa gelir miydin?
Şerife bana şeyden şovramdan e, şok marketten şişme bebek alacak.
Aa, şişme bebeği ne yapacaksın?
Sen gelmiyorsun, ne yapayım?
Aşkım dedin ya olmuyor diye hareket etmiyor.
Sen gelince biraz canlanıyor dayım.
Ah Ramazan. Kaç kadını, kaç kadının canını yaktın kim bilir.
Ben yakmadım, onlar beni yaktı.
Ne yaptılar? Paraları mı yediler?
Yo, para verme üste para aldım kız ben.
Alırsın sen, sen yaparsın.
Ben her türlü yapıyorum da alamıyorum parayı.
Of Ramazan, ateş bastı bana.
Senin her tarafın ateş zaten daim, ben biliyorum.